Erzurum dağlarda kar ile boran, aldı yüreğimi de derd ile veren. Sizde bulunmaz mı da Bir kurşun kalem. Yazam arzu halımı da yare gönder. Oy beni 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 belalım ben. Oy beni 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 belalım beni. Çıkayım dağlara da kurt yesin beni. Oy beni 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 belalım beni.
Evet değerli arkadaşlar, bugün de Yukarı Gökçe Köyü Kültür Merkezi yani müzesindeyiz. Sizlere bunu da göstermek istedik. Buyurun böyle bakalım hep beraber. Buradan böyle başlayalım arkadaşlar. Bugün köyde kullanılan yayığından tutun, kullanılan mataralar, el işlemeleri, bütün ürünlerin hepsi burada tamamıyla arkadaşlar eski tarihi eserler. Burayı bir müze haline getiren derneğine, muhtarlığına teşekkür ediyoruz. İnanır mısın burada tarihi e, şey bile de duruyor hala. Kara tahtası. Onu da göstereyim sizlere. Buyurun arkadaşlar, tarihi okulun kara tahtası, resimleri gerçekten el işçiliği ve tamamen doğal haliyle korunmuş kültür bir şey, tarihi resimler var buralarda arkadaşlar. Kim bilir kaç yıllık ya da kimler arkadaşlar. Tavanları olduğu gibi orijinal haliyle duruyor arkadaşlar. Yukarı Gökçe Kültür Merkezi, daha doğrusu eski okulun olduğu yere, Falcıcı Okulu'ydu burada arkadaşlar. Falcıca Mektebi. Burada yine yapılan çalışmalar var. Okulun tarihçesi var. Bunları sizlere resim olarak göstereceğim ama arkadaşlar. Burada öküz arabaları var. Tarihi yine Aşağı Gökçelerin çalışmaları var. Öğrencilerin çalışmaları var. Bu tarafta yine e, arkadaşlar Yün eğerme, gaz lambası, eski kilitler. Burada neymiş? E taşı mı? Muhtarım bu ne?
Makara.
Makara var. Şey, kahve değirmeni.
Değirmeni.
Ee, bu da matkap herhalde del. Bu var. Öküz şeyi var arkadaşlar. Burada da yine bir e, salonları var. Arkadaşlar gerçekten buraya da emeği geçen herkese teşekkür etmek gerekiyor. Özenle yapılmış bir e, tarihi korumuşlar gerçekten. Hepsine helal olsun diyoruz. Camları, perdeleri, tavanları, tarihi resimleri. Buradan böyle geldiğimiz zaman arkadaşlar yine burada gö- görebileceğiniz yakın alabiliriz arkadaşlar öküz arabaları. Evet arkadaşlar, bugün de Yukarı Gökçe'den bütün Mesudiye'ye selam olsun, Yukarı Gökçe'lere selam olsun. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedik. Sizler de gelin görün diyelim. Allah'a emanet olun.